Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir derbinin ardı, maçının ardından sizlerle beraberim. Aslında tam da beklediğim gibi bir maç oldu diyebilirim. Tabii ki bariz bir hakem ve e, V A R işbirliği maça damgasını vurdu. E, bundan bahsedeceğim. Buradan Galatasaray yönetimine de yayın içinde bir çağrıda bulunacağım. E, tabii ki bu maçı yöneten hakem Arda Kardeşler, V A R'daki eleman artık e, adı zaten Twitter'da dolaşıyor her kimse. Ve Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu'nu da çok merak ediyorum. Baştan sona doksan dakika boyunca küfürle geçen bir karşılaşmadan sonra e, nasıl bir ceza verecekler, bunu da konuşacağız. E, tam beklediğim gibi bir maç oldu dedim çünkü biliyorsunuz bol gollü e, bu maçın geçmesini bekleyenler çoğunluktaydı. Ben de iki gündür yaptığım yayınlarda e, hem maçın psikolojisinden bahsedip hem de e, hocaların da e, durumunu şöyle bir gözden geçirip e, iki takımın hocasının da sanki bu maçta ne şiş yansın ne kebap e, türünden, hani o futbolda bir tabir vardır ya, e, ona uygun şekilde hareket edeceklerini ve beraberliğin iki takımın hocasının da işine yarayacağını, yani en azından durumu kurtarmak için işlerine yarayacağını düşündüğümü söylemiştim. Tabii unuttuğum bir nokta vardı, o da e, M H K, Hakemler ve Futbol Federasyonu. Bir beraberlik onların da işine yarayacaktı. Çünkü bu kadar gerilen bir ortamda, bu kadar olayların e, cereyan ettiği ve futbolun dibe vurduğu bir ortamda e, iki tarafı da üzmeyecek, akıllarınca dengeleyecek bir e, yönetimle iki tarafı da üzmeyecek bir skorun e, onları da e, kurtaracağı aşikardı. Yani hesaplayamadığım tek nokta oydu maçtan önce, çünkü iki takımı değerlendirdim ama o taraftaki psikolojiye bakmadım, hani bu maça nasıl bakıyorlar diye. Ve göz göre göre bugün e, bu dengeyi sağlayabilmek için, bu dengenin bozulmasını engellemek için göz göre göre e, Galatasaray'ın bir penaltısını yediler. Üstüne de e, rakipten, yani Fenerbahçe'den bir oyuncunun kırmızı kart görmesini engellemiş oldular. Yani e, gözlerime inanamadım çünkü direkt e, ensesine tokatı, kafasına artık Allah ne verdiyse vurdu o pozisyonda e, ve Icardi'yi yere indirdi Djiku. Ama e, her ne hikmetse V A R'dan tek bir uyarı dahi gelmedi. Yani e, Arda Kardeşler hadi görmedi diyelim, hadi biz saf olalım, görmedi diyelim o pozisyonu. E, V A R'dan bu pozisyonun tekrar izlenmesine rağmen e, Arda Kardeşler'in V A R'a çağrılmayışı, çünkü çağırsalar çok iyi biliyorlar ki hem penaltı vermek zorundalar hem de Djiku'yu kırmızı kartla daha ilk yarıda oyundan atmak zorundalar. İşte sırf bunu yapmamak için, dengeleri bozmamak için e, pozisyonu bir güzel yediler, harcadılar. Şimdi ben çok merak ediyorum çünkü maçtan önce de dikkatimi çeken bir Okan Buruk açıklaması vardı.
Şimdi oyunu konuşacağız ama oyunda konuşacak bir şey yok. O yüzden bence bu kez benden beklemediğiniz tarzda birazcık bu olayları irdelemek istiyorum. Çünkü maçtan yarım saat önce Okan Buruk'un, önce oradan başlayalım, öyle devam edelim. Okan Buruk'un açıklamasını izledim. Dedi ki ben burada hani iki gündür anlatıyorum ya, geçmişte biraz daha güvenlik önlemleri daha zafiyet gösteriyordu. Takımların girişleri çıkışları sorunlu oluyordu Kadıköy'de. Biz bile basın mensupları olarak çok sıkıntı yaşıyorduk ki takım zırhlı otobüslerle falan gittiği dönemleri de biliyorum. Soyunma odalarında, e, koridorlarda çıkan olayları hatırlatmıştım. Ve demiştim ki son yıllarda neyse ki bunlar olmuyor. Biraz daha güvenlik önlemleri, güvenlik tedbirleri arttırıldı diye. Ancak Okan Buruk'un açıklamalarını izleyince tekrar o eski günlerin yaşatılmaya çalışıldığını üzülerek öğrenmiş oldum. Okan Buruk aynen şu ifadeyi kullandı. Soyunma odası girişinde koridorlarda ilerlerken tahrik edildik. Provokasyon yapmaya çalıştılar. Ee, bunu da söyleyeyim dedi. Şimdi Galatasaray'ın teknik direktörü ve oyuncuları bir provokasyon altında Kadıköy'de stada girmişler. Ve şu ana kadar, şu saate kadar herhangi bir yöneticiden herhangi bir tepki, hiçbir şey yok. Okan Buruk sadece konuşuyor. Şimdi bir, aklınızda bunu tutun. Birazdan geleceğim çünkü yönetim kanalına. İki, oyun başlıyor. Oyunu veya işte Okan Buruk'un tercihlerini, İsmail Kartal'ın tercihlerini, birazdan onları da konuşacağız. Onları eleştirebiliriz. Ama maçın seyrini etkileyecek bir bariz karar veriliyor. O da şu. VAR'daki diyor ki ben bunu, bu pozisyonu görmezden geleyim. Çünkü çağırırsam Fenerbahçe daha maçın başlarında ortalarına bile gelmeden on kişi kalacak. Galatasaray bir sıfır muhtemelen penaltıdan sonra öne geçecek. Adamlar zaten oyun başlar başlamaz Arda kardeşlerin de e, müdahalelerinde geç kalışıyla birlikte Galatasaray'ı sahada dövmeye başladılar. Yani bu bir futbol tabiridir. E, resmen her pozisyonda e, sertçe müdahalelerle yıldırmaya başladılar. E şimdi bir de bunu gören Djiku e, adeta tokatla yumruk karışımı bir e, hamleyle Icardi'yi yere indirince gollük bir pozisyonda bunun hem kırmızı kart olmaması hem de penaltı olmaması mümkün değildi. İşte bunu engellemek için maçın gidişatını, çünkü kafalarda ne şiş yansın ne kebap e, prosedürü olduğu için, böyle bir e, düşünceyle maça çıkıldığı için bu pozisyonu hiç görmezden geldiler ve herkesin e, şaşkın bakışları açısı, e, altında maça devam ettiler. Çünkü zaten Kadıköy'deydi, taraftar baskısı falan filan derken Galatasaraylı oyuncuların sahada dayak yemeye devam etmesi devam e, sonlara kadar sürdü. İşte Sacha Boey'in Joshua King'le pozisyonu mesela yine bir başka kırmızı kart olabilecek pozisyon. E, orada da her iki oyuncuya da sarı kart vererek e, bir de Boey'i cezalı duruma düşürdü. E, aslında kafalarda maçtan önce kurgulanan senaryo baştan sona kadar işledi. Bunu da her iki takım teknik direktörünün de e, Hakemin ekmeğine yağ sürmesi de etkili oldu. Çünkü her iki takım da bana göre korkak bir oyun oynadı. Çok kontrollü başladılar. Riske girmemeye çalıştılar. Bir de Galatasaray'ın beraberlik de baktığınızda aslında Kadıköy'de alınacak bir beraberlik de kazanç sayılabilir Galatasaray'ın hanesinde kimilerine göre, bana göre değil de. İsmail Kartal da bu maçı kaybetse onun da koltuğu sallanabilirdi. Öyle bir hava estirilebilirdi. İki takımın teknik direktörü de dün bu psikolojileri konuştuk hatırlarsanız. Bir de beş gün sonrasında bir maç daha var. Cuma günü Arabistan'da e, Süper Kupa maçı oynanacak. Zaten bir, bir kez daha karşı karşıya gelecekler. Bu maçı kaybeden hoca için ikinci maç e, tehlike maçı olacaktı. O yüzden herhalde maçtan önce anlaşsalar ya böyle işte e, dostlar alışverişte görsün bir derbi oynayalım deseler. Ancak bu kadar pozisyon anlamında kıt, e, bana göre zevksiz, futbol adına bir şey bulamadığım bir maç olabilirdi. Yani burada da bunun uyarısını yapmıştım size. Ben içimden geçen açıkçası ben böyle bir maç bekliyorum diye. Farkındaysanız daha önceki derbilerde hep Galatasaray kazanabilir dediğim e, derbi sayısı çoktur. Çoğunda da e, geçen sezon e, tahminlerimiz çıktı. Bu sezonda e, bu maç öncesinde böyle bir maç beklediğimi size ifade etmeye çalıştım iki gündür yayınlarda. Ama yine mi ses yok? Hep sonradan açınca böyle oluyor. Kapatalım. İki gündür beklediğim gibi bir maç oldu. Ne yazık ki Galatasaray e, bence kazanmak için değil de e, kaybetmemek için gitmişti. Fenerbahçe'nin de kafasında e, kazanmak tabii ki vardı ama kazanamıyorsan kaybetme e, prosedürü orada da işledi. Ve maalesef e, futbol anlamında bizleri doyurmayan, bizleri e, tatmin etmeyen bir derbi maçı izledik. Burada şimdi Galatasaray yönetimine seslenmek istiyorum. Teknik direktörünüz maçtan önce çıkıyor, diyor ki ses çok kötüyse arkadaşlar kapatayım bir daha açayım. Yani yapabileceğim sizin için şu an o. O zaman hemen kapatıyorum. Bir dakika sonra tekrar açıyorum. İyi mi şimdi? Bir söylerseniz ne? Düzeldi diyorsunuz. Düzeldi diyorsanız o zaman devam ediyorum. Galatasaray yönetiminin e, çıkıp bu benim anlattıklarımı birer birer anlatması lazım. Maçtan önce soyunma odası girişlerinde ne oldu? Neden Okan Buruk bizi provoke etmeye çalıştılar dedi. Orada neler e, cereyan etti? Bir kere bunu bilmemiz gerekiyor. Varsa görüntüleriyle birlikte, çünkü kameramanlarla birlikte giriyorsunuz. Orada küfür eden veya bir şey yapan varsa e, bunları tespit edebiliyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi, Galatasaray'ın şu kısır oyunda bulacağı bir penaltıyla bir sıfır kazanabileceği bir maç bariz bir şekilde ve kırmızı kart olsa belki de çok daha rahat kazanabileceği bir maç çalınmış oldu puanlar açısından. VAR'a gidilmemesiyle, penaltı verilmemesiyle ve kırmızı kart gösterilmemesiyle. İkincisi, ikinci konu bu. Hemen çıkacaklar, bunu açık açık söyleyecekler. Üçüncü konu, Futbol Federasyonu'nun Disiplin Kurulu'nun verdiği cezalar. Karagümrük maçında gidenler biliyor. Böyle bariz küfürler edildi mi? Ben en azından ekran başında duymadım. Maça gitmediğim için sizlere soruyorum gidenler varsa. Ben televizyonun yayıncı kuruluşunun sesi kıstığını da duymadım. Ama bu maçta en az beş kez küfürden dolayı ses kısıldı. Ve bütün stat koro halinde herhalde ee, ağza alınmayacak küfürler etti ki sesler kısıldı. Ki bunların çoğunu da duyduk aslında. Şimdi Karagümrük maçında on dokuz tane blok Ali Sami Yen stadında on dokuz bloğu birden cezalandıran Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu'nu çok merak ediyorum. Bu maçtan sonra Fenerbahçe stadında nasıl bir karar alacak, ne yapacak? Galatasaray yönetiminin bunun da takipçisi olması ve bunu da gündeme getirmesi gerekiyor. Bu böyle bir dünya yok. Et küfürü yanına, edenin yanına kar kalsın, yalandan bir para cezası geçiştir, kaldığı yerden devam etsin. Eğer yöneticiyseniz, eğer Galatasaray'ın e, o önemli makamında bulunuyor ve Galatasaray'ın haklarını savunmak için bulunuyorsanız, oraya seçimle geldiyseniz veya atamayla getirildiyseniz önce bunların hesabını bir soracaksınız. Çıkacaksınız maçtan sonra bizi böyle böyle maçtan önce hocamızı, oyuncularımızı provoke etti diyeceksiniz. Çıkacaksınız, bizim üç puanımız çalındı. VAR'daki kimse hesabını soracaksınız. Öyle el pençe divan, spor bakanı gelince hiçbir şey olmamış gibi. Bir de bu Futbol Federasyonu'ndan çok memnunmuşsunuz ya, hiçbir e, şikayetiniz yok gibi davranırsanız, bir yanağınızı uzatırsanız öbür yanağınıza da böyle aynı e, Djiku'nun Icardi'ye çaktığı gibi çakarlar. Ondan sonra da kazanabileceğiniz maçta, hakkınızla kazanabileceğiniz bir maçta üç puanınızı çalıp sizi evinize yollarlar. Süper Kupa'da da neler olacak Allah bilir. Ve on dokuz tane blok ceza alırken Karagümrük maçında, eğer bu maçtan sonra Fenerbahçe stadının tüm tribünleri ceza almıyorsa siz demek ki Galatasaray'ın haklarını da iyi savunamıyorsunuz demektir.
Benim söyleyeceğim bunlar. Maçla ilgili Okan Buruk'un tercihlerini şöyle, bir tek Ziyech'i anlamadım. Yani seksen altı dakika boyunca e, Ziyech'i ne gördü, ne, neye tahammül etti anlamadım. Onu söyleyeyim. Ben orada hani Tete ile başlamasını dün de söyledim. Ya Ziyech ya Tete. Tahmin ettiğim gibi oldu. Zaha'yı yedek bırakmasını bekliyordum. Mertens eğer oynayacaksa Mertens on numarada, Kerem solda, Ziyech veya Tete sağda olacaktı ki öyle bir on bir ile çıktı. Kerem Demirbay'ı beklediğimi söylemiştim orta sahada. Onun da sebebi e, Barış Alper Yılmaz'ın sol bek oynaması ve e, Kerem'in sık sık savunma ortasına gelerek onun kademesine de girmesi. Ayrıca bugün şu taktiği çok iyi yaptılar. Kerem Demirbay'ın hakkını teslim edelim. Tıpkı Melo gibi, geçmişte Melo yapardı bunu. Torreira da aynı şekilde geldi. Galatasaray'ın farkındaysanız savunma bekleri sık sık Galatasaray'dayken top orta sahaya kadar açıldı ve iki stoperin arasına, Nelson'la Abdülkerim'in arasına hep oyun kurarken ya Kerem Demirbay ya da Torreira geldi girdi. Yani orayı üçlediler. Ee, savunma bekleri de orta sahayı e, beşledi, öyle söyleyeyim. Ve ondan sonra da e, Galatasaray aslında bugün Nelson'un da e, çok çok iyi oyunuyla, çünkü Davinson Sanchez'i içimde bir his oynamasını bekliyordum. Bunun taktiksel bir gizlilik olduğunu düşünüyordum. Ama Davinson Sanchez'i tabii Kopenhag maçında tam iyileşmeden oynatınca demek ki e, yetişemedi ve bugün de Nelson, hani hakkını verelim, gayet iyi oynadı. Orada e, Dzeko'yu bence iyi e, ne diyelim e, bloke etti. Ama e, hani bu Galatasaray'ın savunmasının başarısının ileride maalesef e, gerçekleştiğini söyleyemeyiz. Icardi birkaç, birkaç pozisyonda tamam dayak yedi. Birkaç pozisyonda da son hamleyi yapmakta oldukça gecikti. Mertens beni hayal kırıklığına uğrattı. Ben Mertens'ten daha iyi bir performans bekliyordum. En azından kaleye şutlar atmasını, orada ikiye birlere girmesini bekliyordum. Mertens ilginç bir adam. Yani e, sonradan oyuna girdiğinde daha etkili oluyor. Bu da bir gerçek. Ama oyuna başlarken bir türlü bu performansını bazı maçlarda alamıyoruz. Ziyech hakeza öyle. Yani geriye savunmaya yardımı sıkıntılı. Orada Boye çok yalnız kaldı. Çok mücadele etti. Ferdi ile Tadic ile aynı anda zaman zaman boğuştu. Ee, Ziyech biraz daha bu konularda eksik kaldı bana göre. Barış Alper Yılmaz'a kocaman bir maşallah diyelim. Maçtaki tek hatası Muslera'ya verdiği geri pas ki o kadar artık olur. Onun dışında hani geçmişte ona hep e, örnek verdiğim Hakan Ünsal, Ergün Penbe, Albert Riera, üç tane devşirme orta saha oyuncusu sol bek nasıl olduysa Barış Alper Yılmaz da canavar gibi bir sol bek olma yolunda hızla ilerliyor. Yani Fenerbahçe'de Ferdi neyse, Ferdi'nin etkisi şu anda Barış Alper Yılmaz onun da üstüne çıktı bu maçta. Galatasaray'da da sol bek olarak etkisi o. Ama bu dediğim Okan Buruk'un taktiği, yani stoperlerin arasına bir orta saha ön libero'nun girerek oyuna başlama düşüncesi ve kanatların açılması Bunda çok çok etkili oldu. Barış Alper Yılmaz sık sık sol kanadı etkili bir şekilde kullandı. Ee, onun zaten birebirlerdeki mücadele hırsı, ayağındaki top tutma becerisi, çalım atma becerisi, driplingi, e, o bindirmeleri yapabilmesi onun ne kadar güçlü olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Ben Barış Alper Yılmaz'ın yerinde olsam zaten şöyle düşünürüm. Yani bu takımda işte benim önümde sol kanatta Kerem ve Zaha e, varsa, ben de bu takımda oynamak istiyorsam, hocam da beni sol beke koyduysa, e, yani yedek bekleyeceğime, bu adamların arkasında yedek bekleyeceğime kendi e, çöplüğümün kralı olurum. Öyle düşünürüm ve sol bekte işte böyle e, Ergün Penbe gibi, Hakan Ünsal gibi yeni bir yıldız doğabilir bence. Barış Alper Yılmaz'da bu kapasite var. Her geçen gün savunmasını biraz daha ilerletmeyi başarırsa, doğru hamleler, doğru müdahaleler, yanındaki oyuncularla yardımlaşmaları, e, oyun içi iletişimi biraz daha iyi olursa e, açıkçası e, Barış Alper Yılmaz'ın çok daha iyi performans sergileyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi yedek beklemektense orada ilk on birin oyuncusu olmak, her zaman için oynamak daha iyidir. E, oyuna sonradan girenler, Okan Buruk'un değişiklikleri, işte tahmin ettiğimiz gibi Mertens çıktı, Kerem'i ortaya çekti. Zaha'yı hamle oyuncusu olarak aldı. Oraya biraz hareket de getirdi. Ama maalesef yine de beklenen hani o e, asist veya golleri e, ne yazık ki göremedik. Ama işte dediğim gibi bir hakem e, kararı, bir VAR'daki insanın işte art niyeti e, maalesef Galatasaray'ı belki de rakibinin on kişi kalacağı ve kolay bir şekilde kazanabileceği bir maçta e, böyle kısır bir döngünün içerisine soktu. Galatasaray'ın dayak yemesini resmen, e, mecazi anlamda söylüyorum, hakem resmen VAR'la birlikte seyretti maç içerisinde ve e, bir kırmızı bir penaltı kararı e, açıkçası harcanmış oldu. E, ben mesela Djiku'nun nasıl e, ondan sonraki pozisyonlarda da birkaç tane hareket yaptı. Nasıl e, tamamladı maçı Fenerbahçe on bir kişi gerçekten anlamış değilim. Ama diyorum ya, Türk futbolunda işte bu e, ne şiş yansın ne kebap e, bence anlayışı son haftadaki o Kulüpler Birliği bakan toplantısının ardından e, bugün kendisini gösterdi. Yani bir plan vardı kafalarında. Bunu da e, uyguladılar. Bu maçı böyle geçiştirdiler. E, işte beş gün sonra da Süper Kupa'da artık bilmiyorum e, iki takımın birbirleriyle mücadelesine izin verecekler mi, yoksa yine kafalarında e, başka bir senaryo mu var? Onu bilemiyorum açıkçası ama Galatasaray'ın e, ve Fenerbahçe'nin bugün hani iyi oynadığını da söylemek mümkün değil. Ya oyun topla oynama yüzdelerine baktığınızda elli üçe kırk yedi Galatasaray öndeydi. Yani Fenerbahçe stadında böyle bir oyun e, üstünlüğü kurması e, yine de güzel. Ama her iki hocanın da kafalarında beraberliğe razı olduklarını, oyuncuların da psikolojik anlamda e, çoğunun bu düşüncede olduğunu, Galatasaray açısından baktığınızda bunun anlaşılabilir bir durum olduğunu da e, not edelim. E, benim size anlatabileceklerim bunlar. E, dediğim gibi Galatasaray yönetiminin nasıl bir reaksiyon göstereceğini şimdi çok merak ediyorum. Çünkü e, yani göz göre göre Galatasaray'ın puanlarının çalınmasına seslerini çıkartmazlarsa demek ki onlar da e, kusura bakmasınlar ama bu ne şiş yansın ne kebap prosedürünün içinde hareket ediyorlar demektir. Ve yine Fenerbahçe stadında ağza alınmayacak doksan dakika boyunca küfürlere Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu'nun ceza vermemesi gibi bir durum olursa veya bu konuyu gündeme getirmezlerse yine aynı şekilde hareket ediyorlardır. Maçtan önce Okan Buruk'un açıklamalarını izleyin. Soyunma odasına girerken provoke ettiler bizi cümlesinin altında yatan gerçekleri ortaya çıkarıp dökmüyorlarsa o Galatasaray yöneticileri o koltukları da boşuna işgal ediyorlar demektir. Böyle e, berabere biten bir maçın ardından e, konuşmayalım da işte ortamı germeyelim falan filan muhabbeti değil. Galatasaray'ın hakkının savunulması gerekir. Ben böyle kolay kolay burada bunları söylemem. Böyle bir maçtan sonra hakem falan filan konuşmayı da sevmem. Ama dediğim gibi e, eğer ortada bir tiyatro varsa bunun da Galatasaray tarafından oynanmasını veya bunun parçası olmasına Galatasaray'ın gönlü razı olmaz. Bunu sadece belirtmek istedim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.